Bursa Büyükşehir Belediyesi, Türk kültürünün temel taşlarından Dede Korkut'un nadir nüshalarından biri olan Bursa yazmasını bilim dünyasına kazandırdı. Muradiye El Yazmaları Müzesi'nde düzenlenen programda eserin tanıtımı ve Sözün İzinde Dede Korkut'un Kadim Mirasına Yolculuk adlı dijital sergi açıldı.
Dede Korkut, Oğuz hikayeleri, Oğuz Türkleri arasında takriben 15. yüzyılda oluşan ve gelişen olayların hikayeler olarak yazıya geçirilmesidir. Halen Dede Korkut hikayelerinin Arap harfleriyle yazılmış 3 tam nüshası, bir 10 sayfalık nüsha, bir de Dede Korkut yazması olmayıp paralel metin olma özelliğini taşıyan 5 yazma elimizde bulunmaktadır. Bursa'daki yazma bir arkadaşımız tarafından, Kütahya'daki bir arkadaşımız tarafından haber alınmış. Çünkü bir arkadaş buradaki Kur'an tercümelerine bakarken Dede Korkut soylamış yazısını görünce Kütahya'daki arkadaşa haber veriyor. O Kütahya'daki arkadaşımız da buraya gelmeden mikrofilmi istiyor. Biz böylece Bursa'da da bir Dede Korkut yazması olduğunu öğrendik.
16. yüzyıldan sonra yazıldığı düşünülen 238 sayfalık eser, Profesör Doktor Ferruh Ağaca tarafından iki cilt halinde hazırlandı.
Bursa yazmasının bir özelliği var, ayırt edici bir özelliği var. Bursa yazması harekeli bir metin. Yani kelimeyi nasıl okuyacağımıza dair işaretler var. Bu bakımdan yaklaşık 100 yıllık araştırma tarihine sahip Dede Korkut araştırmaları Bursa yazmasının bulunmasıyla beraber başka bir ivme kazanmıştır. Okunamayan, tartışmalı olan ya da kuşkulu olan kimi sözcükler Bursa yazması sayesinde daha rahat bir şekilde okunabilmektedir. Bu bakımdan önemlidir ve herhalde daha önce üzerinde çok defa çalışılan Dresden nüshasını da tamir eden bir niteliğe sahiptir.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, eseri tanıtma ve korumanın büyük bir gurur olduğunu ifade etti.
Dede Korkut'u biz daha çocukluğumuzdan biliriz. Ama esas Dede Korkut'un gerçek hikayelerinin, aslında sürdürülebilen hikayelerinin farkında değilmişiz. Yani onu da anlamış olduk.
Toplam 119 varaktan ve her sayfada 13 satır olmak üzere 238 sayfadan oluşan eşsiz Bursa nüshası Profesör Doktor Ferruh Ağaca tarafından iki cilt halinde hazırlandı, sunuldu ve hem sanatseverlerin hem de araştırmacıların aslında bir mihenk taşı dediğimiz önemli bir eser olduğunu ve araştırmacıların da bu konuda yine bu kitabı da elde ederek Dede Korkut'la ilgili belki bundan böyle daha farklı araştırmalara yönelebileceği bir kitap haline gelmiş oldu. Hocama yürekten teşekkür ediyorum.